Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Pekala, bizler neredeyiz? Bizler Van'ın merkezindeyiz. Temizlik ürünleri tedariği yapan Burak Bey'in yanındayız. Hemen kendisiyle değerli sohbetime başlıyorum ve öncelik olarak onu bir tanıyalım bakalım. Burak Bey, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Burada doğdum. Vanlıyım. 26 yaşındayım. Ticaretle uğraşıyorum. İşte bir nevi aile şirketi çalışıyoruz.
Peki burada işletmenizde temizlik üzerine tedarik veriyorsunuz ama ürün yelpazeniz çokça geniş gördüğüm kadarıyla. Bizlere bunlardan biraz bahseder misiniz? Sizlerle işbirliği yapacak olan değerli izleyicilerimiz sizlerden ne gibi temizlik alanında ürünler satın alabilecekler? Toptan mı, perakende mi? Yavaş yavaş bunlardan bir bahsedelim isterim.
Doğrudur. Van'da 3 tane şubemiz var. Toptan perakende üzerine çalıştığımız yerler var merkezde. Çalıştığımız gruplar genellikle market grubu olsun, süpermarket grupları, ambalaj, temizlik, bu tarz grupları çalışıyoruz. Ekstra işte Doğu Anadolu bölgesine bayiliklerimiz var. Endüstriyel kısım. Daha farklı dersek ambalajdır, kağıt grubu, bileceğimiz markalardan Papya'dır, Teno'dur ve o tarz ürünlerden satıyoruz.
Ürün yelpazemiz tam olarak.
Yani toplam ürün gamımız 1204 kalem ürünümüz var. Toplam ürün bazı aldığımız zaman ürün gamı 1400'e yakın falan bir ürünümüz çıkıyor. Yani bunların hepsi satışını yapıyoruz. Yani ürün gamımız da geniş.
Şimdi marketlere ürün tedariği yapıyoruz. Genellikle toptan çalışıyoruz sanırım ya da böyle tek tek olarak da sizlerden alışveriş yapabilirler mi?
Yani tek tek olarak Trendyol üzerinden, hepsi burada üzerinden bizden alışveriş yapabilirler. Onun dışında ağırlığımız tabii ki toptandır. Yani toptan üzerine bir sektör çalıştırıyoruz. Onun dışında Trendyol'dur, hepsi buradadır. Mağazalarımızdan istedikleri gibi alışverişini Türkiye'nin her bir yanına gönderebiliriz.
Şahaneymiş. Peki kaç yıldan beri bu sektörün içerisindesiniz aile şirketi olarak ve bu şirkete, bu mesleğe adım atma düşüncesi nereden geldi? Yani babadan oğula gelen bir meslek miydi yoksa?
Ya biz çocukluğumuzdan beri babadan gelmeyiz tabii. Biz her şeyi babamızın şeyinin altında devam ediyoruz. Onun sayesinde, onun şeyle bu taraftayız. Yaklaşık bir 25-30 yıldır bu işin içinde babadan gelme. Şu anda da hala devam ediyoruz. İlçelerdir vesaire onların hepsine devam ediyoruz.
Bahsettiğiniz az önceki şubeler nerede peki? Onları da dile getirelim mi? Hem ismimizi söyleyelim, oradakiler bölgelerimiz nerede onları da söyleyelim. Oradan da yani o tarafta olanlar da sizlere daha çabuk yakın olup işbirliği yapabilirler çünkü.
Şöyle söyleyeyim, Van'da stadyumun orada yani bilenler için söylüyorum. Van Maraş Caddesi'nde merkezi yerimiz var. Lokman Hekim Hastanesi'nin burada yerimiz var. Herkesin rahatlıkla ulaşabileceği yerlerimiz var. 6-7 tane aracımız var. İstediği şekilde istediği yerlere her türlü tedariğini sağlarız. Elimizden geldikçe desteğimizi sunuyoruz. İlçelere de çıkıyoruz. Desteklerimizi veririz yani.
Peki Burak Bey, kaç kişilik bir çalışma ekibimiz var sahada ya da burada?
Toplam 16 kişiyiz. Bunun 4'ü pazarlamada, geri kalan 4'ü şoför olarak çalışıyor. Geri kalan hepsi işte mağaza işlerinde, ekstra işte hesap kitap işleri onlarla uğraşıyorlar.
Burak Bey, peki, ürünlerimizin biraz kalitesine değinelim mi? Nasıl bir kalitede? Yani, bu kalite durumu çok önemli malum. Sizden tedarik alacak olan firmalar aslında en çok da garanti kapsamına bir de hâliyle kalitesine bakıyor biraz da. O yüzden bir kalitemizi belirtelim isterim bir de.
Tabii üst grup satıyoruz. Mesela bildiğimiz markalardan satıyoruz. Tabii ekstra da endüstriyel gruplarımız da var. Propak bayiliği falan var elimizde. Bunlar endüstriyel kısım. Normal evde kullandığınız deterjanların çok çok üstleridir. Yani konsantre dediğimiz ürünleri satıyoruz. Aslında biraz daha alkali, asidik malzemeleri satıyoruz burada.
Yani kuvvetli ve güçlü ürünler aslında bunlar, değil mi? Her yerde bulabileceğimiz ürünler değil.
Yok tabii mesela bunların bizim sattığımız bu endüstriyel kısım için konuşuyorum. Market grubu için söylemiyorum. Endüstriyel kısım gruplarda bizim ağırlığımız elle değmeyecek ürünler. Hani asit olan, alkali olan, hani böyle daha çıkmayacak lekeler üzerine çalışıyoruz. Hani bu normal evde kullandığınız bir deterjanla bu bir değil. Evde kullanılabilir ama onlarla bu bir değil yani.
Çok teşekkür ederim. Sosyal medya alanında var mıyız? Eğer varsak sosyal medya hesaplarımızı ve kullanıcı ismimizi de belirtelim. İzleyicilerimiz mutlaka, yani şu an ortalama Türkiye'nin veya Avrupa'nın veya dünyanın diyeyim, herkes 7'den 70'e hep sosyal medya kullandığı için mutlaka sizlere sosyal medya tarafından da ulaşmak isteyebilirler.
Instagram'da varız yani ekstra farklı bir noktaya çıkmıyoruz. BC Optimum diye geçiyor orası da. Oradan da tabii bizi takip edebilirler. Yani firma isimlerindeki değişikliklerimizin nedeni hani tek sağlamlar üzerinden açılmış ekstra firmalardır. Yani hepsi yine tekrar sağlamlar şirketimize bağlıdır. Ama bunları da tabii kendi markalaşma yolunda farklı farklı isimler üzerinden çalıştırıyoruz.
Burak Bey, peki, neden sizi tercih etsinler? Yani sizin farkınız nedir? Niye sizden hizmet alsınlar?
Yani bu kadar ürün gamımız yüksek. Bu kadar ürünü başka bir yerde bulacaklarını düşünmüyorum. Biz bütün ürünleri her türlü müşterimizin arkasında olacak şekilde tedarik ediyoruz. Gerek ödeme noktasında olsun, gerek her noktada ne olursa olsun biz her zaman müşterimizin arkasındayız. Yeri geldiği zaman ürünlerimiz gitmiştir, beğenmemişlerdir, biz hediye etmişizdir. Hani bizim için önce müşteri memnuniyetidir. Zaten müşteri memnuniyeti olmasaydı biz 30 yıldır bu sektörde bu şekilde ayakta duramazdık. Bu kadar sıkıntıya, bu kadar virüs dönemi dediğimiz Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Bu dönemde bile yani biz her türlü herkesin yanında durmaya çalıştık. Gerek dezenfektanlarımız olsun, gerek maske üretimimiz olsun. Her türlü gerek de vatandaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Sonuç olarak hepimiz insanız. Bu döneme gelmek gerçekten çok zor. Büyük emekler istiyor. 30 yıl gibi bir süre gerçekten çok büyük. Hani biz çocuktan gelmişiz bu işe. Bunun devamını da inşallah güzel getireceğiz. Hani ticarete de açığız. Genç bir girişimciyiz öyle söyleyeyim. Hani bütün kanallarda, e-ticaret kanallarına kadar her şeye girmişiz. Müşterimize ulaşmaya, müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz. En büyük öncülüğümüz de her zaman dediğimiz gibi müşteri memnuniyeti.
Samimi cevaplarınız için tekrardan sizlere çok teşekkür ederim. Bu güzel sohbetimizin artık yavaş yavaş sonlarına geliyorum. Lakin burada şu an bulunduğumuz noktadaki lokasyonu belirtelim. Sonra yavaş yavaş artık vedalaşalım sizinle.
Olur. Şu an Maraş Caddesi'nin sağ tarafına doğru döndükleri zaman Lokman Hekim Hastanesi var. Özel Lokman Hekim Hastanesi'nin tam çaprazındayız. Ne zaman isterlerse malzeme almak için de kahvemizi, çayımızı, yemeğimizi yemeye gelebilirler. Her zaman açığızdır. Yani ne zaman istiyorlarsa gelsinler. Biz malzeme satmak istemiyoruz. Çaya kahveye gelsinler, buyursunlar. Her zaman tezgahımız açıktır.
Çok teşekkür ederim. Bizleri burada ağırladığınız, misafir ettiğiniz için biz de sizlere buradan minnet ve teşekkürlerimizi sunuyoruz Star TV Eurostar ailesi olarak. Değerli izleyicilerimiz, Burak Bey'le çok samimi bir röportaj gerçekleştirdik. Temizlik tedariği alanında oldukça başarılı ve oldukça iddialı olan genç bir girişimci kendisi. Onunla işbirliği yapabilirsiniz. Hem gerek yurt dışından gerek Türkiye illerinde bir her şekilde sizlere yardımcı olabileceğiz, olacağız. Tüm ürünlerimizi, bütün imkanlarımızı sizlere ulaştırmak için kullanacağız dedi. Fiyatlandırmalarımız da bir o kadar aslında indirimli ve uygun, doğru mudur?
Doğrudur. Yani fiyat olarak en düşük fiyatı veriyoruz yani her zaman için.
Süper, daha ne olsun. Ben bile şu anda sizden alışveriş yapmak istedim, ne yalan söyleyeyim. Ki alacağım da o şampuandan alacağım. <laughs> Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi gezmeye devam edeceğiz. Bölge bölge. Peki sizler ne yapacaksınız? Bizleri takip etmeyi ve izlemeyi unutmayacaksınız. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın efendim.